Satır sunulması, saygı duruşu ve istiklal marşımızın söylenmesi, günün anlam ve önemini belirten konuşmaların yapılması... De sonuçlanan kurtuluşu mimarını 7 yıl öncesinde Çanakkale'de bulacaktı. Savaşın sonlandığı gün Türkiye'de Çanakkale Zaferi ve Şehirleri Anma Günü olarak anılmaktadır. Mehmet Akif bu kanlı günleri şöyle anlatmıştır. Şu boğa sahibi nedir? Var mı ki dünyada işte? En kesif orduların yükleniyor dördü, beşi. Tepeden yol buraya geçmek için Marmara'ya kaç donanmayla sayılmış ufacık bir karaya. Bir de sınavda Çanakkale. Kendi kaderini boyun eğmiş, vatanın kaderini boyun eğmemiş bir Mehmetçiğin destanı Çanakkale. Asker, boyadı, Çanakkale, al renge. Çanakkale, Çanakkale, vatan sevgisi bu işte. Uğruna canların verildiği bu şehirde, zafer bizim oldu 1915'te. Değerli arkadaşlarım, sevgili Bodrumlar, Çanakkale zaferinin 106. yıl dönümünde bu muhteşem zaferi en içten, en samimi duygularla kutluyorum. Bu zaferi bizlere yaşatan aziz şehitlerimizi, kahraman gazilerimizi, başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını rahmetle, minnetle şükranlanıyoruz. Sevgili Bodrumlar, bilindiği üzere tarihi şan ve şerefle, zaferlerle dolu büyük Türk milletinin kazandığı muhteşem zaferlerden birisi de şüphesiz Çanakkale Zaferidir. Çanakkale Zaferinin eşi benzeri yoktur.